İsviçre'de de gayet güzel Fransız liseliler ve Alman liseliler oldukça iyi yerlere gidebiliyorsunuz. Çok kaliteli bir eğitim sistemleri var. Çok güvenilir bir ülke. Çok güzel iş piyasası olan bir ülke. Yani ETH Zürich, EPFL burada yani AP'leri kabul ediyor, etmiyor tartışmaları var. ETH Zürich'in rektörüyle de gidip konuşulacak işte ETH o velileri. Ya Allah razı olsun diyorum o insanlardan, güzel insanlardan. Bir çaba veriyorlar, bir fener olup diğer kendilerinden sonra gelenlere ışık tutuyorlar. Orada işte startup firmalarını oranın ekosistemi içerisinde açmaya çalışıyor. Teknolojisi de iyi olan veliler var. Bu da güzel bir şey yani düşünsenize çok güzel bir teknoloji üretim üssünün yanında böyle şeyleri kurmaya çalışıyorsunuz. O üniversiteyle araştırma laboratuvarlarıyla kendiniz arasında iletişim kurabiliyorsunuz. Bu teknolojiyi Türkiye'de getirirsiniz. Bu çok faydalı bir şey. Ama EPFL'de ben de bir Frankofon velisiyim. Ama dershanem var diye ben buna, yani eğitim kurumum var diye buna çok giremem. Yanlış anlaşılma olabilir. Ama Fransız liselilerin de bir EPFL grubunu şimdiden kurmalarını tavsiye ediyorum. Oraya yönelik bir ETH grubu gibi bir oluşum, bir Robertler, bir Oxford grubu, Oxford Veli grubu, Harvard Veli grubu, bunlar oluşsun. Yani bu çocukların güvenliği için de çok önemli. Eğitim süresi genelde 3 yıl. Burada da Applied Science'lar var. Çok tanınır üniversiteler. İş olanakları çok iyi. Ücretleri, aylık giderleri şey, yani bu biraz okul olarak fazla. Ama kimi yerde Türk lise diplomasıyla geçebiliyor. Bunlar uygulamalı üniversiteler. Erken başvuruları yapın. Ben şunları çok önemsiyorum. École Polytechnique. Bizde bayağı bir öğrencimiz orada okuyor Frankofonlardan. Bu çocuklara AP yaptırın. Orada rahat okuyabilmeleri için Fransızlar yapsınlar. Yani özellikle 10. sınıfa çekin. 10'da başlayın AP'lere Fransız liseliler. ETH Zürich'i zaten onları defalarca yapıyoruz. Yani eğer ETH'a ve École Polytechnique'e başvurmak istiyorsanız biz gerekirse ücretsiz de yaparız. Yani şuralarda bir gruplar oluşsun. Amerika'ya gidip de 80-90 bin dolarlar senede vermek yerine gelin burada okuyun. Yani o kadar da çok atılmıyorsunuz. Yeter ki şu altyapı dersleriniz güzel gidin. <clears throat> Lozan var. Yani diğer daha kolay okullar da var. Basel var.
Neuchâtel var. Yani bunlarda da Fransızca. Mimarlık var. Çok güzel. Yani daha nasıl şeyler koyasın bilmiyorum. Bir de yani her çocuk mühendis falan olacak da değil. Yani ben mesela iş hayatımda bazı otel yöneticiliğinin inanılmaz yani gelir getirdiğini, bizim böyle bir sürü gibi bilgisayarın sürü gibi ötekinden gittiğimizi gördük. Mesela burada bir ilginç bir otelcilik konseptinin teknolojisini geliştirip satan bir öğrencimin Yale Harvard mezunu, yıllar önce mezun olmuş bir tane yöneticisinin üzerine gelebildiğini görebildim. Yani bazı şeyler daha farklı yerlerde olabiliyor. Uygulamalı bilimlerde de şey yapılabilir. Çok güzel programları var Franklin Üniversitesi İngilizce. Yani İngiltere'de gidecekseniz bir EPFL veya Lozan, eğer İngilizce olarak gidecekseniz ben bu üç tane bölümü öneriyorum. Bunun dışında otel yönetimleri, zaten adamlar bu konuda oldukça iyi, teknolojileri çok güzel. International Management çok iyi, finansları da çok güzel. Bu Geneva Business School'u ben öneriyorum. Özellikle bankacılık yönünde kendini geliştirmek isteyen krediler yönünde bayağı güzel bir takım eğitimleri var. Burayı tavsiye ediyorum business'ta. Ya bir başvurun yani şuralarda bir başvurun, elinizde kalsın. Daha çok isim veriyorlar. Ve Master'ın kralları, Master'da İngilizce çok fazla yer var. Gidebilirsiniz. ODTÜ, Boğaziçi mezunları, Koç mezunları. Buraya bir bakın. ETHSU'da, EPFL'de de İngilizce master'lar var. Yani gidin buranın ekosisteminde startup'lara girmeye çalışın. Yani hem master hem startup. Artık bu okullar startup cenneti olmaya başladı. Üniversitelerin dediğim gibi erken erken çocukları eğitip hemen iş hayatına startup'larla ciddi iş adamlarının oluşturulmasını istiyorlar. Ben İsviçre ile ilgili bunları söyleyeceğim. Fransa'da da onlarla ilgili bir Özgür Bey'imiz onu bir daha yapacak ama ben Fransa için şunu söyleyeyim. Artık bu Campus France'la başvurularda bulunuyoruz ama Frankofon velilere. Kabulleriniz yine geliyor. Fakat altyapı eksik olduğu için tam oturmuyor.